Herkese merhabalar. Öyle bir tatlı olsun ki hem sağlıklı hem de besleyici olsun. Bir yandan içinde karbonhidrat olsun ama fazla kalorili olmasın. Evet, bahsettiğim bolluk ve bereketin simgesi olan tatlılarımızdan aşure. Aşurenin ana malzemelerinden olan buğday, bunun yanında kuru fasulye ve nohut hem enerji sağlar hem de bunun yanında B vitamini, kalsiyum, fosfor gibi mineralleri de içermektedir. Bunların da vücutta enerji vermenin yanında enerji metabolizmasında da önemli görevleri vardır. Bir yandan bağışıklığı güçlendirirken bir yandan da cildimiz için olumlu etkileri vardır. Aşurenin içerisine eklediğimiz kuru meyveler aşurenin lif içeriğini yükseltir. Bu da kan şekerini dengelemeye, kolesterolü dengelemeye, bunun yanında sindirim sistemini düzenlemeye yardımcı olur. İçine eklediğimiz kuru yemişler aşureyi kalsiyum, fosfor ve omega üç açısından daha da dengeli bir hale getirmiş olur. Evet, ne duruyoruz? Haydi başlayalım yapmaya.
Evet, şu anda aşuremiz hazır. Siz de aşure ayını aşuresiz geçirmeyin. Afiyet olsun.